Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizin niyetinize, şifa niyetinize kurşun dökeceğim arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel kurşun dökümlerime de başladım. Telefon numaram sıfır beş otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. WhatsApp iletişim hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet dostlarım, üzerimde nazar mı var, büyü mü var, muska mı var diyenlere işim gücüm rast gitmiyor, evlenmek istiyorum bir türlü evlenemiyorum, sürekli rahatsızlığım var, başım ağrıyor diyen, e, işim gücüm açılsın diyen herkese niyet ediyorum. Şifa olsun inşallah hepinize tek tek arkadaşlar. Evet, kalkarak dökeyim kurşunumu. Evet, hepinize tek tek ayrı ayrı şifa olsun arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlarım, yine kurşunumuz felaket çürüdü. Her gün döküyorum size. İnşallah hepinize şifa olsun dostlarım bu kurşun. İnşallah işiniz gücünüz rast gitsin. Üzerinizdeki bütün kötü enerjileri alsın. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz şunu? Resmen böyle çürüyor. İnşallah onları ayıklayacağım arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı şifa olsun böyle. Sevgili dostlarım, burada sizi ikiye parçalamış, ikiye bir bölünmüşlük görüyorum. Sanki yüreğiniz, eviniz, haneniz böyle birdenbire hiçbir şey yokken ne olduğunu anlamamışsınız. Birdenbire böyle araya bir şey girmiş, böyle ikiye bölünmüşsünüz. Yüreğiniz, biriniz bir tarafta, biriniz bir tarafta kalmışsınız. Bize ne oldu diyorsunuz. Sanki böyle yaprak gibi savrulduk. Ailem savruldu, işim savruldu. Her şey birdenbire dibe çöktü diyorsunuz. İnşallah size de şifa olsun. Ne olduğunu sen bile anlayamamışsın arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle maddi kazançları iyiyken birdenbire böyle yetiştiremeyen, yetemeyen birisi var arkadaşlar. Yani kazanıyorum ama yetmiyor. Anladın mı? Yani elinde bir görüyor, diğer elinde boş görüyor. Yani ay başını getiremiyorum diyor. O şekilde böyle ne oldu, bir bereketsizlik mi var bizde, ne oluyor diye siz bile şaşırıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. İnşallah e, hanenize, yuvanıza bereket gelsin. Evet dostlarım, burada da bakın iki arkadaş bir yola çıkacaksınız, bir iş yapacaksınız. Birbirinize destek vererek, sırt sırta vererek iki arkadaş bir iş kovalıyorsunuz siz. Yani bir iş yapacaksınız inşallah.
İşiniz hakkınızda hayırlısı olsun. Burada da bir erkek var arkadaşlar. Böyle kafasının üst tarafı çürümüş gibi. Gerçekten çok sorunları olan birisi bu. Ne yapacağını bilmiyor. Kimseye de anlatmak istemiyor, göstermek istemiyor. Bu sanki böyle bir borç harç yapmış, bunları saklıyor ailesinden. Ama çok yakın zamanda bu önünüze düşebilir, çıkabilir. Bunun borçlarıyla, sorunlarıyla uğraşabilirsiniz bu erkeğin. Ya da çıktı hali hazırda şu anda uğraşıyorum diyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada şöyle bir şey söyleyeyim. Bir ayrılık olmuş, bir boşanma olmuş. Bir çocuk davası var ortada yalnız. Bu çocuk, yani çocuk davası bir tane de olur, iki tane de olur, üç tane de olur çocuk. Bu çocukla ilgili sanki böyle bir mahkeme, bir şey var. Burada e, sizin tarafınıza güneş doğmuş. Yani sen kazanacaksın, nafakan falan varsa sen alacaksın sevgili arkadaşım. Evet, burada da böyle akrep gibi birisi var arkadaşlar. Böyle hanenin kenarında akrep gibi böyle sokmak için adeta bekliyor. Senin hanene, yuvana karışmaya çalışıyor sevgili arkadaşım. Ama akrep gibi böyle sinsi. Anladın mı? Fırsatını bulursa zehirler, affetmez. Böyle etrafında akrep suratlı birisi var. Bir akrep var. Bu akrebe dikkat etmen gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle söyleyeyim. Bakın burada şöyle şunu alayım arkadaşlar. Burada böyle bir kuyu gibi, bir dehliz gibi bir şey var. Ama ona bakıyorsun ama üst tarafta da mutluluk var. Yani sanki böyle bir karanlıktan aydınlığa çıkan birisi var. Oh çok şükür diyor, hayatım artık yoluna girmeye başladı diyen birisi var. Yani o kuyudan uzaklaşmış, kenarda duruyor sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada da bir horoz var. Horoz haberdir arkadaşlar. Sesli bir haberiniz var. Çok yakın zamanda bir sesli haberiniz olacak. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Beklediğim bir haber mi var bilemiyorum ama burada da bir kapıya gidiyorsunuz. Bir kapıda bir işiniz var. Yani bu okul kapısı olabilir, devlet kapısı olabilir. Bu işinizin nasıl çözüldüğünü anlamadan böyle su gibi çözülecek. Ya da oradan beklediğiniz bir haber var. Maaşla ilgili olabilir, emeklilikle ilgili olabilir, mahkemeyle, okulla, yani böyle ehliyet sınavıyla bile ilgili olabilir. Bir devlet kapısından alacağınız bir kağıt gerçekten böyle yağ gibi elinize gelecek sevgili arkadaşım. Yani orada çok mutlu olacaksın diyebilirim. Nasıl olduğunu sen de anlamayacaksın. Evet sevgili dostlarım, burada uzakta olan birisi var. Hani böyle gelmek istiyor, adımını atmış ama ayağı sanki bağlı arkadaşlar, gelemiyor. Yani gelmek istiyor ama bak. Ama gelememesinin sebebi var. Ya bu demir kapılar ardında, ya gurbette işinin bitmesini bekliyor, ya da evli bir ilişkin var. Evli ayağa bağlı gelemiyor. Ya da böyledir arkadaşlar. Sana gelmek istiyor. Adımını atıyor çünkü ama gelemiyor. Yani bunun biraz daha zamanı var diyebilirim. Ne kadar zaman derseniz, yani bu genelde bir ile üç vakit verir. Yani bir ay ile üç ay arası verir sevgili dostlarım. Hani ona kavuşmak gelmek. Evet arkadaşlarım, burada da bir uçak çıkmış. Bir yolculuğunuz var. Bir yolculuğa çıkacaksınız ama inşallah Hakkınızda hayırlı olsun. O çıktığınız yolculukta orada sizi birisi bekliyor. Bekleyen bir kişinin yanına gidiyorsunuz. Burada bir karar vereceksiniz. Ben ona bir bakayım, ben onu bir inceleyeyim gibi böyle. Bir önce bir karar vermem gerekiyor. Bir yüz yüze görüşmem gerekiyor. İşle de olabilir, bu aşkla da olabilir ama yüz yüze görüşmek istediğiniz birisi var. Evet sevgili dostlarım, burada da genç bir çift var arkadaşlar. Bunlar her şey yolunda giderken bak biri bir tarafa biri bir tarafa aynı evin içinde ama bunların arasına bir soğukluk girmiş. Yani böyle bilmiyorum bunlara ya nazar değdi ya herhangi kötü bir enerji yapıldı. Çünkü bunlar yan yanayken aynı evin içindeler ama şu anda bak aynı evin içindeler ama biri bir tarafta biri bir tarafta sevgili dostlarım. Yani e, aynı evin içinde olsalar da aralarında kocaman bir dağ oluşmuş. Belki aynı yerde yatmıyor bile. Yani belki bu şekilde aralarında bir soğukluk olmuş. Evet sevgili dostlarım, burada böyle durmuş birisine bakıyorsun. Kalbin böyle elinin içine almışsın. Sanki bugün birisiyle ilgili bir karar vereceksin. Ya da dün verdin e, ya da bir hafta önce verdin ama bu çok yakın tarihte verilmiş ya da verilecek bir karar diyebilirim. Hani onun sana ağzı açık söylediği bir söz öyle bir kalbini kırmış ki onunla ilgili yani e, senin sevgini, saygını, ona olan hürmetini böyle sanki yerle bir etmiş birisi. Yani verdiğin değeri alamıyorsun. Onunla ilgili artık ben seviyorum ama sevdiğime değmezmiş dediğim birisi. Yani öyle bir laf söylüyor ki, öyle bir kalbini kırıyor ki olmayacak böyle. E, belki de hani başka bir zaman söylese, ortamda söylemese belki umrunda bile olmayacak. Belki o lafı senin annenin yanında söylüyor. Belki o lafı senin arkadaşlarının yanında söyledi. Belki öyle güzel bir ortam varken belki ona kafasına, omzuna yasladığın anda söyledi. Yani öyle bir kelime duyuyorsun ki yani diyorsun ki değmezmiş be, sana değmezmiş diyeceksin. Yani burada onunla ilgili bu kararı vermişsin. Ben seni er ya da geç bırakacağım. Sen de işim bitti, benim kalbim sana soğudu diyorsun. Ha, onu söylersin, benim kalbim sana soğudu. Eğer ısıtabiliyorsa buyursun ısıtsın artık o kalbi sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım. Şimdi şöyle e, arkaya bakıyorum. Evet arkadaşlar, bakın şurada görüyor musunuz? Bir tank var. Bir şeyle bir kuvvetleneceksiniz. Tank e, demirdir, bir kuvvetlenmedir sevgili dostlarım. Bir konuda kuvvetleneceksiniz. Şurada da böyle güzel bir arkadaşlar bakın. Bir tırtıl var. Bir kelebeğe dönüşecek. Güzel bir olay olacak arkadaşlar. Yani e, bu tırtıl kelebeğe dönecek ve sizin çok mutlu olacağınız bir olay olacak. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada da iki tane ayrı nasibiniz, kısmetiniz var. Bu kurşunlar çürüyor. İnşallah arkadaşlar içiniz rahatlar, ferahlar. Hepinize şifa olsun. Özellikle de benim videomu beğenen, paylaşan herkese şifa olsun sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.